Gel buraya konuşacağız. Beni nasıl korkuttun farkında mısın?
Oraya gelmemeliydin Selin.
Gelmeseydim ne olacaktı? Çekecek miydin tetiği?
Keşke gelmeseydin.
Yapacaktın değil mi? Çekecektin tetiği, vuracaktın babanı. Sana diyorum sana. Yapacak mıydın? Ne bu bakış? Bir daha mı deneyeceksin?
Konuşmak istemiyorum ben ya.
Konuşacaksın. Yapacaktım de, bir şey de, bir şey söyle bana. Sen delirdin ya, delirdin.
Sana ne?
Ne demek sana ne?
Sana ne? Bu benim meselem ya.
Aptalca konuşuyorsun.
Aptalca ya da değil. Ben o adamdan nefret ediyorum. Tamam mı? Ve bunu hiçbir şey değiştirmeyecek. Ve o cezasını çekecek.
Evlen benimle. Evlen benimle. Yap teklifini. Evlenelim.
Benimle evlenir misin koca gözlü kız?
Evet. Evlenirim.
Evet dedin, farkında mısın?
Farkındayım. Ama bir şartım var. Haluk'tan uzak duracaksın.
Kabul.
Biz evleniyoruz.
Ne?
Emrettiğiniz gibi geldik Tuğçe Hanım.
Of. Ali senin de arkadaşın. Biraz duyarlı olur musun?
Ya bak ben Ali'den önce kendi sorunlarımızı halledelim istiyorum biraz ha.
Ay, Emre ben seni yatakta bir kızla yakaladım. Nasıl halledeceğiz söyler misin? Hadi halledelim. Hadi.
Ben o durumu açıklamıştım.
Açıkladın. Sen o açıklamayla ancak geri zekalı birini kandırabilirsin. Ben o açıklamayı kabul etmiyorum.
İyi ki geldiniz ya. Bunlar delirdi çünkü.
Yani hayırlı bir iş için geldik sonuçta.
Hayırlı iş derken?
Bu iş olmayacak Nazlı diyorum.
Ah ya, hayırlı bir iş deyince.
Neyse sen ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Ali'yi saçma sapan bir şey yaptığını ikna edeceğim.
Tamam biz de Selin'i kafeye alıyoruz. Evlenecek kadar aşık olan insanlar genelde biraz salaklaşırlar. Mantıklarını kullanamazlar. Onlar duygusallaşmadan önce bu işi çözmemiz lazım. Tamam mı?
Aynen aynen aynen.
Tuğçe. Bak ben sana değer veriyorum. Bu yüzden saçma şeyler yapabiliyorum bazen. Bunu...
Ay tamam sus Emre. Senin açıklamalarını dinlemek istemiyorum. Adi herif. Ayrıca buraya seninle gelmemin tek amacı senin bir arabanın olması. Yoksa senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Anladın mı?
Beni şoför olarak kullanıyorsun yani. Tabii. Emre kim ki zaten?
Ben size demiştim aşk salaklaştırır diye. Oo maşallah maşallah. Vallahi Allah bozmasın. Dün ayrılıp bugün barışmışsınız, bir de evlenmeye karar vermişsiniz. Gerçekten çok istikrarlı bir ilişki evlilik için.
Dalga geçmeyin bizimle ya.
Bugün benim keyfimi kimse kaçıramaz. Hadi gelin oturun.
Selin'cim sen gel bakayım bizle.
Ne oluyor?
Hadi hadi Selin kalk kalk kardeşim. Hadi ikizim.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Ne oluyor lan? Nereye gidiyorsun?
Dur dur biz de bir iki dakika konuşalım Ali.
Ne oluyor oğlum? Delirdin mi?
Niye delirim kızlar ya? Benim gayet aklım başımda.
Ay Selin beni delirtme ya. Ya okul bitmeden ne evlenmesi? Bari okulun bitmesini bekleseydin.
Siz onu diyorsunuz. Hay Allah'ım ya.
Selin, ben bunda gülecek bir şey göremiyorum ama.
Ben de gülmüyorum zaten Emre.
Sen bayağı kafaya koydun yani. yirmi yaşında ciddi ciddi evleneceğim diyorsun.
Kardeşim anlıyorum. Fikirlerine saygı da duyuyorum. Ama çeneni boşuna yoruyorsun. Bu evlilik olacak.
Bu evlilik olmayacak.
Ne diyorsun Selin? Bir öyle diyorsun, bir böyle diyorsun. Sen iyice yanar döner oldun ha.
Ay Selin ağzında eveleyip geveleyeceğini anlatsana bize.
Ya anlasanıza. Ali'yi durdurmam gerekiyordu. Başka bir yolu yoktu. Tabii ki evlenecek değilim ya.
Ali bunu biliyor mu? Bilmiyor değil mi? İçeride ağzı kulaklarında ya resmen peynirle aşk yaşıyor ya. Peynirle aşk yaşıyor çocuk mutluluktan.
Yok yok. Ya biz ikimiz de oyunları seviyoruz. Yani bu da oyun gibi bir şey. Zaten iş o raddeye geldiğinde Ali vazgeçer, ben eminim.
Asla vazgeçmem. Bence bu konuyu burada kapatalım ya.
Savaş. Kardeşim bir şey desene sen de.
Ne diyeyim?
Ne diyeyim değil. Saçmalıyorsun de, daha erken de bir şey de. Oğlum beni deli etmeyin. Delirdiniz mi lan siz?
Vallahi saçmalıyor diyemem. Çünkü çok iyi anlıyorum onu. Arkasındayım.
Gel kuzen. Sağ ol kuzen.
Al işte ya. Oğlum bari okulun bitmesini falan bekleyin. Yüzükle müzükle geçiştirin şimdi.
Hiçbir şeyle geçiştiremeyiz kardeşim. Bir an önce evlenip buradan uzaklaşmamız lazım. Okey. Ha bir de şu nikah işlemlerinde bana yardımcı olursun değil mi? Tatlı çocuk. Halledelim bir an önce. Ha?
Benden bu kadar. Kimse bana uğraşmadı demesin. Ki zaten o gün gelene kadar da vazgeçeceğini düşünüyorum.
Ya vazgeçmezse Selin Hanım? O zaman ne yapacaksın acaba? Ha?
Vazgeçer. Ya güvenin bana.
Hmm, güvenelim bakalım, güvenelim.
Artık kahvaltı edebilir miyiz? Ben çok açım da. Biz geldik.
Selin senin nüfus cüzdanın lazım.
Neden?
Evlilik şeysi yani.
Eyvah, eyvah.
Hayırlı olsun Selin'cim.
Hemen mi yapıyoruz ya?
Ya şöyle, ben hepsini gece düşündüm. Şimdi nikahtan sonra uzun bir balayı. Balayında da nerede yaşayacağımızı seçiyoruz. Ama ondan önce bana kimliğini vermen lazım ki nikah dairesine gideyim.
Hayır.
Ne?
Ya neden nikah dairesine gidiyoruz ki? Nikah memuru her yere gelmiyor mu Ali?
Ne fark eder ki?
Benim için fark eder.
<laughs> Tamam, nerede yapalım?
Burada. Hı? Olmaz mı?
Selin, bu konuşma nereye gidiyor böyle?
Nikah dairesine gitmesin diye uğraşıyorum Nazlı.
Okey. Nikahı burada kıyıyoruz.